Bebeklerin ritmik dansına masalsı bir yolculuk. Bebeklerin dünyasına hoş geldiniz, bir müzikal masal başlıyor. Bu masal, onların ilk ritmik adımlarını atışını anlatıyor. Gökten düşen bir yıldızın ışığı, minik kalpleri ritimle buluşturuyor. Her biri kendine has bir melodiye adım atıyor. Ormanın derinliklerinde hayvan dostlarımız da bu dansa katılıyor. Kıpır kıpır ayaklar, doğanın sesleriyle birlikte hareket ediyor. Bebekler ve hayvanlar, masalsı bir dünya yaratıyor. Her adım, bir öncekinden daha büyük bir sevinç yankılanıyor. Ritmik danslarıyla bebekler, renkli çiçekler arasında dönüyorlar. Güneşin altında parlayan gülümsemeler, herkese mutluluk saçıyor. Akşam olunca yıldızlar onların masalını dinlemek için yaklaşıyor. Bebeklerin dansı gökyüzünde yeni bir ışık saçıyor. Ve böylece bebeklerin müzikal masalı herkese ilham veriyor. Ritmin ve dansın gücü kalpleri bir araya getiriyor.